Ben hiç senin detone olduğunu görmedim. Ve çok önemli bir tavra ve tarza sahipsin. Bunu Müslüm Dede de aynen uygulayabilir. Doğru mudur? Mikrofon burada baba.
Teşekkür ederim.
Doğru doğru, evet. Gerçekten Nuray Hanım halk müziğinde hakikaten kayda değer bir yer teşkil etmiştir. Onunla iftihar ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Dediğin gibi akort pozisyonunda da hakikaten iyisin.
Teşekkür ederim.
Ya şimdi bu, evet.
Yani sen böyle bir tarif ve böyle bir şekilden karşı karşıyasın. Görüyorsun nasıl tarif ediyor seni. Yani iyisin.
Yok, teşekkür ederim. Zaten babamın arkadaşı kendisi.
Tabii.
Ben ona dede diyorum.
Onun
Dedenin arkadaşı olması lazımdı.
babası da evet sevdiğim bir dostum. Ona da selam olsun.
Onun babasının adı nedir biliyor musun?